Arkadaşlar muhtemelen karma kız. Bu oyun sonu ekliyoruz bunu. Aramızda 48 bin lafı olmaz şimdi arkadaşlar.
Tabii efendim.
Kayndan bir korktum. Adam adam. Adam.
Bağırma lan milletin içinde!
2 2 4. 4 4 8. 8 8.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın.
Renklensin gecelerimiz.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Bir de gank gittim arkadaş. Bir Katarina oyun taşırsa anasına söverim böyle işim ben. Ben anlamıyorum dayı. Çıldıracağım. Gözlüğü götüme sokacağım şimdi ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. <clears throat> Karşımızda Kayn var. Ben Rengar oynuyorum. Jungle'ız. Karşı takımın şöyle bakmak gerekirse Katarina, Kayn, Veigar, Vayne ve Braum var. Braum alt gitsin. Vayne tek yedi.
Tabii efendim.
Veigar Zhonya kasması tek yedi. Kayn tek yedi. Katarina tank kasması tek yedi. Güzel. Bizde ne var? Azir var. Rengar var. Yasuo var. İnşallah gidemez. Draven var. Karma var. Nasıl? 10 numara. <laughs> Böyle bir başlangıç yok arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız diye düşünüyorum da bir Rengar videosu çekmek istiyorum biliyor musun? Rengar hani kanal benim ya. Yani <laughs> şimdi Rengar videosu paylaşılır ya. En son tam genç paylaştı. Arkadaşlar biliyorsunuz Rengar en çok sevdiğim şampiyonlardan bir tanesi benim. Hep söylüyorum. Her zaman söylüyorum. 1.2 milyon Rengar'ım var benim. Bir tane arkadaş yoruma yazmış. <clears throat> 1.2 milyon değil. Yuvarlıyor. 1.52 herhalde.
Benim okuduğum mektebin amına.
1 milyon 152 bin olması lazım. Ben onu yuvarlıyorum. 2 milyon diyorum. Aramızda 48 bin lafı olmaz şimdi arkadaşlar. Şimdi inşallah bakayım şöyle bir. Arkadaşlar muhtemelen karma kız. Bu oyun sonu ekliyoruz bunu. Azir yardıma gelecek mi acaba? Azir. Azir. Gelsene oğlum. Kayn'dan bir korktum. Ama burada da arkadaşlar 1 milyon Rengar var şimdi. Kayn bizden biraz şey. Ne denir? Ne deniyordu ya? Mobil. He mobil. Daha hareketli mobil bir şampiyon. Arkadaşlar çok güzel tekrar atacağız bu el. Göreceğiz. Saate bir bakmam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bölüyorum bize. Aramızdaki ilişki saat tamam. Kayn inşallah benim Blue'umu almamıştır. Aksi takdirde büyük belalar okuyabilirim Kayn'ı diyecektim de. Muhtemelen ben olsaydım alırdım bu arada. Yani kimse yardım etmiyor arkadaşlar. Ben anlamadım ki ya. Zerre aklı varsa Blue tarafına gitmiştir. Çünkü Red'de başlayıp şeyle başlayıp yani. Bot lane'le başlayıp Blue tarafına gitmiştir. Ama aynen öyle. Bak düşündüğüm gibi olmuş herhalde. Neyse. Ormanına giriyoruz arkadaşlar. Şimdi Counter Jungle'ına giriyoruz adamın. Çünkü niye? Bütün lane'ler itiyor aslında. Katarina'ya gidelim de çok bot lane. Öldü. Biz arkadaşlar galiba çatı arasına kedi yavrulamış. Geçen bahçede kediyi gördüm. Mama falan verdim. Gerçekten verdim. Şaka yapmıyorum. Verdim. İnşallah annesi yanına gidiyordur. Arada bir mıyırlıyorlar böyle. Ben bir bota gideyim. Bota geldim ama bot çok pasif oynuyor bir tık. Beni gördüler. Sıçrama atarım. Lütfen şuraya oynar mısınız arkadaşlar? Rica ediyorum oynayın. Alın şunu. Çok güzel. Harikasınız abi. <coughs> Ben bir döneyim artık arkadaşlar. 1200 gold'umuz var. Ne yapacağız? Gideceğiz arkadaşlar.
Dişli kama mı Tiamat mı? Dişli kama mı Tiamat mı? Hemen düşünüyorum şöyle bir. Dişli kama daha mantıklı olur. Hatta direkt kibir çıkmam benim için daha yararlı olur diye düşünüyorum. Jungle'ız tarayıcıyla gitmemiz lazım. Değil mi genge? Değil mi? Bunu göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Bu arada gözlüğümü bilmiyorum ne hak yani tipim hakkında ne düşünüyorsunuz hiç fikrim yok. Ama bu gözlüğü takmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ben uzun zamandır gözlük takmıyorum. Yani takmam gerekiyor ama takmıyorum. Kendimi ihmal ediyorum. Dedim böyle olmaz bu iş. Bir an böyle bir sağlık perilerim içimde canlandı arkadaşlar. O yüzden aha. Kanka bir de biraz daha geri oynarsam Allah. Görüşüm yok ki. Oğlum bir dakika da. Güzel arkadaşlar. Riot'un oraya bir totem, ay bir çalı koyması, totem diyorum ya. Bir çalı koyması benim bir işime yaradı. Allah! Ya şunu insan vurur ya. Adam. Ya sen ya sen ya sen kraliçe misin? Kıyamadı, geldi. Geldi vurdu be. 2 2 4. 4 4 8. 8 8.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ölme, ölme, ölme. Ölme. Adam, adam. Adam. Karmayı ölmemiz lazım arkadaşlar. Bir gacı olması ve onun iyi hissettirmemiz lazım. Bir. İkincisi, şimdi onunla iyi iletişim kurabilirsek oyunla onu ekleyebiliriz. Şimdi onu ekleyebilirsek arkadaşlar, DC'si varsa belki burada onunla beraber video çekebiliriz. Anladınız mı? Arkadaş olabiliriz. Kötü düşünmeyin lan hemen. Ne kadar kötüsünüz ya. Ben niye sesleniyorum ki Katarina'ya dikkat edin diye. Adamlar beni duymuyor ya. Allah delireceğim. Bazen gerçekten şizofren olduğumu düşünüyorum ya. Geldim be o adama. Bu kadar basit tabii. Renklensin gecelerimiz. <laughs>
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Reynmen'in yeni şarkısı aklıma geldi ya. Onu kesin diye. Güzel. Güzel. Bunu bana sal. Bıçaklarım seni. Çok güzel. Bekle burada. Yat şuraya. Şuraya yat. Buraya gel.
Ya oğlum. Ya baba. Siz kafayı mı yediniz ya? Bize AD vuruyor da. Dur bakalım ne olacak. Hadi hayırlısı. Çok güzel bir. Of. Çok güzel oldu bu. Oy. Çok güzel. Kesin abi şunları. Ben delireceğim ama ya. Böyle niye oluyor böyle? Ben sinirleniyorum böyle olunca ama bak hani ben kötü oynamadım ya. Her yere de gank gittim arkadaş. Bir Katarina oyun taşırsa anasına söverim böyle işim ben. Bu kadar basit ya. Abi bunlar neredesin nerede? Vayne ne yapıyor ya? Şuna bak. Şimdi arkadaşlar maçı kaybettik. Maçı kaybettik. Soruyorum yani. Allah aşkına soruyorum. Yani neden? Neden? Yani bir dakika şu kanını bekleyelim. Muhtemelen gacı bu. %100 gacı bu. Neden abi? Oğlum Kayn oynayan gacı mı olurmuş anasını satayım? Olabilir, niye olmaz? İleri oynayan gördüm ben. İleri oynayan varsa Kayn da vardır. Neyse. Maçımıza dönelim. Neden? Neden? Yani <clears throat> Çok garip abi ya. Gerçekten var ya, anlamıyorum. Ya şu maçı ben nasıl kaybediyorum ya? Bak elim ayağım titriyor. Bak bak. Jungle'ımı gengine attım. Ormanımı güzel döndüm. Yani sıçtımın lane'ine gittim ben Azir'e kille verdim bir kere ya. Ben anlamıyorum dayı. Çıldıracağım. Gözlüğü götüme sokacağım şimdi ya. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum ben ya. Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşürüz.